Hasretin içimde göl dağı gibi, torpağının kırtigini öskerim. Üzümlü bağların gül bağı gibi, salkımını, kındigini öskerim. Yüreğimde yaşar canın cananın, sevdası sularda nazlı sunanın. Çağasına, çağasına şu Arapgir anamın, karnağısı hotigini öskerim. Okur yazarını, güzel huylunu, eşrafını, şehirlini, köylünü, orta endamlını, selvi boylunu, uzununu, gottigini öskerim. Kalaycı Basri'ni, Köşker Hacı'nı, Dabakçı Sırrını, Nalbant Naci'ni, Hayriye Hanım'ı, Hatice Bacımı, Fahriyeni, Fatigini öskerim. Demir bakır dögen çekiç sesini, Purutçu ustamın su testisini, Manusa topunun metiresini, makugunu, ipliğini öskerim. Tandırdır kebabın, baldır petegin, dolaman, batırman türlü yemeğin, akıtma bucigin, tandır ekmeğin, parçasını, pırtigini öskerim. Girsem tarlasına patiklerinin, hıyarın, isotun, bıldiklerinin, büyük cevizlerin, gılliklerinin, çarpısını, mertegini öskerim. Tutların dibine açıp perdeyi, damlarda güneşe malı sermeyi, köpük bastığına, köpük bastığına ceviz dürmeyi, pohmudunu, hedigini öskerim. Dağlarında mavi sümbüller biter, reyhanın kakubun burnumda tüter, çikkozun çiğdemin boynunu büker, kengerini, kengerini yemligini öskerim. Sergebaşı sarı çiçek dağının, dadı başka peynirinin yağının, sürülerin karasının ağının, kuzusunu, kuzusunu gıdigini öskerim. Kozluk çayda sular ile itişen, raks ettikçe balıklarla öpüşen, kuşlarıyla karşılıklı ötüşen, dolapların müzigini öskerim. Eser vermiş paşalarla begini, tarih kokan öte şehir pegini, komşuların keban, ağın, egini, arguvanı, arguvanı divrigini öskerim.
Gurbete gömülmüş nice canların, harap olmuş degirman, harap olmuş camilerin, hanların, maziye gömülen degirmanların kapısını, kapısını, eşiğini öskerim. Göz suyu pişirir düğün aşını, gençler tutar Kaynarca'nın başını. Yıkık hamamların, yıkık hamamların göbek taşını, sokkuların kortigini öskerim. Yarası ağırdır duyduklarımın, zikredip kitaba koyduklarımın, onda biri değil, onda biri değil saydıklarımın, kaybını, kaybını yitigini öskerim. Davulların silsin gönül pasını, vursun Arapgir'in her havasını, Tepteli Gani'nin gırnatasını, türkülerin, türkülerin dediğini öskerim.